Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benden incelememi istediğiniz bir tane ekipmanı birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Instagram'dan D M üzerinden bu klavyeyi bana çok fazla kişi sordu. Aynı şekilde YouTube'daki inceleme videolarımın altına da, özellikle klavye inceleme videolarımın altına Gamepower eva beşi inceler misin diye yorum gelmişti arkadaşlar. Ben de çok merak ettim ve bugün sizlerle birlikte bu klavyeyi inceleyeceğiz. Bu arada Gamepower'ın eva üç ve beş ve yedi modeli seri halinde, yani klavyeleri bulunuyor. Biz bugün beşi inceleyeceğiz. Söylediğim gibi şöyle teknik özelliklerine baktığımız zaman Rainbow aydınlatmasından bahsedilmiş, mekanik bir klavye olduğundan bahsedilmiş arkadaşlar. Bunun dışında çift renk bulunuyormuş klavye üzerinde, tuşlarında, yani renklendirme anlamında gövdede. Bunun dışında double enjeksiyonlu tuşlardan bahsedilmiş. Burada lazer baskıdan da tabii ki söz edebiliriz. Böylelikle kolaylıkla silinme olmayacaktır. üç yıllık garantiden bahsedilmiş. Neyse, gelin kutusundan çıkartalım. Sahip olduğu teknik özelliklerden bahsetmeye başlayalım. Kutusunun içerisinde şöyle klavyenin sahip olduğu teknik özelliklerden bahseden büyük bir kitapçık. Yine aynı şekilde klavyenin eva üç, beş ve yedi serilerinden bahseden bir tane kitapçık bulunuyor. Type-C bağlantı kablosu da yine kutu içerisinde bulunuyor ve Gamepower'ın stickerları üç tane kutu içerisinde bırakılmış. Oo, burada ne var? Çok güzel bir şey var burada. Gamepower'ın logosu var. Üzerinde mavi switch'li bir tane tuş şeklinde bir anahtarlık ve tuş çıkarma aparatı da yine kutu içerisine eklenmiş. Kutusunun da üzerinde belirtildiği gibi çift renklerden oluşuyor. Klavyenin tuşları gri ve siyah. Bu arada klavye üzerinde seksen yedi tane tuş bulunuyor arkadaşlar. Numarik kısım bulunmuyor. Böylelikle mouse için diğer videolarımda da söylüyorum. Oyuncu odaklı düşündüğümüz zaman mouse için masa üzerinde yeter kadar bizler için alan kalıyor veya mousepad üzerinde kullanıyorsanız. Klavyeye şöyle ilk olarak baktığımızda, ilk kutudan çıkardığımızda oyuncu klavyesi havasında zaten bir klavye olduğunu bizlere hissettiriyor arkadaşlar. Mekanik bir klavye olduğundan bahsetmiştim. Kırmızı switchli olarak bizlere geliyor. Ama böyle çok fazla sesli bir switch yapısı yok arkadaşlar bu klavyenin. Yani bu zamana kadar incelemiş olduğum kırmızı switchlere düşündüğüm zaman bu modelde kullanılan switch, kırmızı switch biraz daha sessiz. Membran klavyenin bir tık üzerinde bir ses çıkartıyor. Bu arada tuşlar double enjeksiyonlu tuşlar, yani alt tarafta bir tane daha kademe bulunuyor. Plastik kademe bulunuyor. Böylelikle silinme gibi durumlarla klavye üzerindeki tuşlarda çok fazla karşılaşmıyoruz. Klavyenin üst kısmı metalden oluşuyor arkadaşlar. Metal bir tabaka var üzerinde. Arka tarafı ise A B S plastikten oluşuyor. Bu arada tırtıklı bir zemin yapılmış buraya ve altı tane küçük plastik ayak bırakılmış. Böylelikle klavye masa üzerine kolaylıkla kaymıyor. Yükseklik, alçaklık ayağı bulunmuyor. Bunun dışında böyle sade bir ayak bırakılmış boydan boya. Arka tarafta güzel bir görüntü oluşturduğunu söyleyebilirim.
Ama yükseklik alçaklık ayarı olsa iyi olur muydu? Yani takılan var mı o konuya? Ben genelde bu ayağı açıyorum ve klavyeyi yüksek bir şekilde kullanıyorum. Böylelikle hafif bir eğim oluşuyor. Daha ergonomik oluyor, daha kullanışlı oluyor. Tuş yapısına baktığımız zaman arkadaşlar gövdeden hafif yüksek olduğunu görebiliyoruz. Hafif bir boşluk var. Bu boşluktan da switchleri görebiliyoruz. Aynı zamanda rainbow ışıklandırmaların da daha canlı bir şekilde etrafa buradan saçıldığını görebilirsiniz. Eğer tuşla gövde arasında hafif boşluk olursa ışıklandırmalar daha güzel bir şekilde etrafa yayılıyor. Bu arada Type-C bağlantısıyla klavyenin bilgisayarla bağlantısını sağlıyoruz arkadaşlar. Sabit bir bağlantı kablosu yok. Bunun avantajı zaman içerisinde kullanmış olduğumuz kablo aşınırsa veya herhangi bir arıza durumunda, kopması durumunda değiştirebilirsiniz. Sabit bir kablo olmadığı zaman böyle güzel bir avantaj oluşuyor. Klavyenin sağ üst köşesine baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane kontrol ünitesi dikkat çekiyor. Burada bir tane ses kontrol tekerleğimiz var. Ses kontrol tekerleği sayesinde bu arada metal ses kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Yan tarafında bir tane buton bulunuyor. Bu butonla da klavye üzerindeki rainbow modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bu arada klavye size geldiği zaman arkadaşlar buradaki ses kontrol tekerleğini kullandığınızda ışıklandırmanın şiddetini ayarlıyor direkt. Ama buradaki tuşa basarak kullanırsanız eğer bu ses kontrol tekerleğini, İşte o zaman ses kontrolüne geçiyor. Tekrardan bastıktan sonra ses kontrol tekerleğini kullandığımız zaman tekrardan ışıklandırmaların kontrolüne geçiş sağlıyor arkadaşlar. Işıklandırma kontrolünü sahip olduğu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz dostlarım. Aynı zamanda uygulama üzerinden makro atamalar da yapabiliyorsunuz. Uygulaması Türkçe. Videonun açıklamalar kısmına linkine bırakacağım. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz. Gayet basit bir uygulaması var. Gayet basit bir arayüzü var. Modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Tabii ki klavyenin tuşları üzerinden de F N tuşunu kontrolüyle birlikte buradaki tuşla birlikte kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. E S C tuşuyla F N tuşunu birlikte kullanırsanız üzerindeki ışıklandırmaları sıfırlıyor arkadaşlar. F N tuşuyla birlikte buradaki bir tuşu, iki tuşu ve üç tuşu, dört tuşu, burada da güzel modlar var arkadaşlar. Örneğin sadece W A S D ve yön tuşları ışıkları yanıyor. Diğer ışıklandırmalar sönüyor diğer tuşlar üzerindeki. Buradaki tuşlar üzerinde herhangi bir ibare bırakılmamış. Yani burada da ışıklandırmalar vardır diye test ettim. Tüm tuşlar üzerinde baktım. Bir tuşunda, iki tuşunda, üç tuşunda ve dört tuşunda da ışıklandırmalar bulunuyor arkadaşlar. Söylediğim gibi uygulama üzerinden de bu ışıklandırmalar kontrol edebiliyorsunuz. Işıklandırmalar bu arada rainbow arkadaşlar. Her tuşun altında belli bir renkte ışık yanıyor. Yani örneğin dört tuş üzerinde yeşil varsa o hep yeşil olarak yanıyor. R G B ışıklandırma olarak düşünmeyin. Switchler üzerindeki sabit renkte ışıklandırmalar bulunuyor arkadaşlar. Modlarına da baktığımız zaman on beş yirmi civarında mod var. Hani rainbow ışıklandırmaya göre gayet iyi arkadaşlar. Yeterli seviyede. eva beş modeli bizlere oyuncu odaklı bir klavye olarak geliyor arkadaşlar. Oyuncu odaklı bir klavyeyi düşündüğümüzde olmazsa olmazlardan bir tanesi de anti-ghosting özelliği. Bu klavyede yüzde yüz anti-ghosting olarak bizlere geliyor arkadaşlar. Oyuncular genelde biliyorsunuz birden fazla tuşa basıyorlar. W A S D tuşlarını, yön tuşlarını, özellikle LoL oyuncuları birden fazla tuşu beş altı tuşu birlikte kullanıyorlar. İşte o gibi durumlarda beş altı tuşu aynı anda bastığımızda tüm fonksiyonlar, tüm tuşların fonksiyonları işliyor. Şimdi klavyenin bilgisayarla bağlantısı sağlayalım ve sahip olduğu oyun performansına canlı canlı bakalım.
Evet arkadaşlar, klavyenin bağlantısını sağladık. Küçük boyutlu bir klavye olduğu için gördüğünüz gibi hem mikrofon hem mouse hem de klavye için yeteri kadar mousepad üzerinde yer var.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Maça başlayacağız. Burada bir fight dönüyor. Havada aldık onu. Bir kişi daha var şurada. Alamadık. Klavyenin vermiş olduğu tepkiyi görüyorsunuz anlık. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ ve normal switchlere göre, kırmızı switchlere göre daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla baskı uygulamanıza gerek kalmıyor ve daha sessiz. Sessiz bir profile sahip olan bir switch modeli. Markasını bilmiyorum ama hadi ya. Hadi neredesiniz?
Çocuğun ateşi söndü.
Çok güzel. Sesi aldım ama geç kaldım.
Bitti.
Başka nerede var? Site'da mı var? Hemen kaç. Nasıl vuruşlar?
Beş öldürme kaldı.
Short, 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 short. Bir tane daha.
Evet dostlarım, günün sonuna geldiğimiz zaman oyun performansını canlı canlı gördünüz. E V A beş herhangi bir gecikmeye maruz kalmadan oyun performansını, oyun keyfini bize verebiliyor arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz rekabetçi oyunlarda anlık tepkiyi klavye ve mouse'tan almak çok önemli. Çünkü rakibinizden bir sıfır geriye düşmek istemezseniz eğer gecikmesi olmayan bir klavye ve mouse kullanmanız gerekiyor. Fiyat performans odaklı gelen E V A beş modeli bence bunu başarılı bir şekilde yerine getirebiliyor arkadaşlar. Evet, R G B ışıklandırmalar olsa daha iyi olurdu. Satış yorumlarına baktığım zaman R G B ışıklandırma olmasından bahsedilmiş. Biraz rainbow olduğu için yakınılmış ama E V A yedi modelinde biliyorsunuz R G B ışıklandırmalar var. Bir de arkadaşlar fiyatının çok fazla uygun olmasını istiyorsanız yani bazı özelliklerin de kısılması gerekiyor. Tüm ekipmanlarda bu. Klavyenin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum dostlarım. Oradan tıklayarak güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.